Yavaş.
Tarhana tartar, boğazımı yırtar. Baklava kardeş, gel beni kurtar.
Aferin sana. Bunu kim öğretti? Şu çocukluğunuzda mı?
Kendim öğrendim, ne bileyim işte.
Maşallah bak. Baba. Görüyor musun?
Görüyorum.
Baban öyle şeyler hiç bilmez.
Tabii annem şarkısı var Ankara diye. Biliyor musun? Hadi bakalım anne. Dinleyelim.
Söyledim ya bu.
Ankara'nın. Ankara.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Güzel Ankara. Seni görmek ister her baktı kara.
Seni görmek ister her bahtı kara.
Yetersin güzel Ankara.
Yetersin onlara güzel Ankara.
Bak. Aferin sana anneciğim. Ağzınıza sağlık. Değil mi baba?
Ta vardır o Ankara'da. Onu unutmuşum.
Şimdi gideyim bankadan yatırayım değil mi?
Yatır da şey, yalnız sen Nurgül alıp şey devamlı bankayla böyle alışveriş yapıyor.
Kendim giderim.
On hayır.